Değerli izleyenler merhaba. Gezgin Adam Dergisi T V'ye hepiniz hoş geldiniz. Siyaset Gündem programının bu haftaki konuğu Saadet Partisi Antalya Milletvekili aday adayı Mustafa Sir Bey. Mustafa Bey, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Ee, malum çok yoğun bir seçim propagandası yürütüyorsunuz parti teşkilatınızla beraber. Bize zaman ayırdığınız için öncelikli olarak teşekkürlerimi sunmak istiyorum.
Öncelikle biz size teşekkür ederiz. Bu güzel vaktinizi bize ayırdığınızdan dolayı. Ee, tabii yoğun programlar devam ediyor. Siz de yoğunsunuz.
Evet.
Seçim satım haline girildi. Adaylar bir taraftan, seçmenler bir taraftan, insanlar soru soruyor, siz soru soruyorsunuz.
Hem siyasiler için hem basın mensupları için evet gerçekten yorucu bir dönem.
Koşturma var. Hem basın mensupları için yoğun bir gün. Tabii Allah yardımcınız olsun öncelikle. Bu arada da bize de vakit ayırdığınız için teşekkür ederiz.
Hepimiz. Evet. <laughs> Estağfurullah. Ee, Mustafa Bey, ben direkt isterseniz konuya girmek istiyorum. Şimdi e, tabii Antalya'da sizi belirli bir kesim tanıyor.
Evet efendim.
E, gençlik teşkilatlarında da siz uzun yıllardır yer alıyorsunuz. Sizi sivil toplum kuruluşları üzerinden de tanıyan çok sayıda e, izleyenimiz var. E, ama Antalya'nın büyük bir şehir olduğunu varsayarsak, işte Gazipaşa'dan Kaş'a, Demre'ye kadar sizi illaki tanımayanlar da vardır. Bize kısaca özgeçmişinizden bahsedebilir misiniz?
Efendim Mustafa Sır bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Çorum'da doğdu. İlkokul, lise dönemini Çorum'da geçirdi. Çorum Anadolu İletişim Meslek Lisesi Radyo Televizyon bölümünden mezun oldum. Akabinde Akdeniz Üniversitesi Halkla İlişkiler ve Tanıtım, mezun, e, Tanıtım bölümünden mezun olduktan sonra iş hayatına başladık.
Hı hı. Mustafa Bey, peki e, şimdi bin dokuz yüz seksen dokuz doğumluymuşsunuz, çok gençsiniz aslında.
Evet efendim.
E, Saadet Partisi'ni teşkilatlarına ne zaman katıldınız ve milletvekili aday, aday adaylığı sürecinde neden Saadet Partisi'ni tercih ettiniz?
Efendim ben e, evet yaşımız genç olmasından dolayı Saadet Partimiz gençliğe çok önem veren bir teşkilatımız.
Evet.
Biz bunu e, Erbakan hocamızdan da biliyoruz. Çünkü Erbakan hocamızın her zaman söylediği gibi yani gençliğe karşı ayrı bir aşkı, heyecanı vardı.
Hı hı. Hı hı.
Ondan dolayı e, biz de bu yolda koşturmaya devam ettik. E, biz iki bin on sekiz yılında da milletvekili adayı olmuştuk.
Evet.
Yani partimizin gençliğe verdiği önemden dolayı ya daha çok öne çıksın, insanlarla haşır neşir olsun ve insanların derdiyle dertlensin diye teşkilatımız bizi gene sahaya sürdü.
Hı hı. Evet. Evet.
Gençlerle daha ilgilensin. Çünkü gençlik artık değişiyor.
Evet.
Eski gençlik yok.
Yani bu bin dokuz yüz seksenlerin, doksanların gençliği ya da iki bin milenyum çağının gençliği.
Peki siz bunu neye bağlıyorsunuz? Yani Türkiye'deki e, gençliğe biz baktığımızda mesela altmışlı yıllarda, yetmişli yıllarda, seksenli yıllarda gençlik hareketi adını verdiğimiz e, çok heyecanlı hareketleri ortaya çıkarmıştı ama sizin de işaret buyurduğunuz gibi iki binlerden sonra e, daha çok işte televizyon ya da maddeye bağımlılık gösteren, ilginç alışkanlıklara sahip olan bir nesil ortaya çıktı. Bu kadar keskin bir ayrımı siz neye bağladınız?
Ya şöyle, teknolojinin de getirmiş olduğu bir sistem var ve artık dünya da değişiyor.
Evet.
Yani bu dünyanın değişimine bizler, yani biz bile yetişemez hale gelmişken gençler buna daha çok adapte oluyor ve biz o gençleri anlayamıyoruz. Mesela ben size bir örnek vereyim. Geçenlerde Amerika'da e, bir profesör anne karnında doğmamış çocuğa rahim kanseri ameliyatı yaptı.
Evet.
Kaldı ki artık teknoloji, mesela gene iki yıl önce pandemi döneminde mesela Zoom diye bir sistem çıkarttılar, uzaktan eğitim ve bunu öyle bir geliştirdiler ki hologram teknolojisiyle artık sınıflara gerek kalmadan sadece e, evin ortamında, ev ortamında çocuk oturduğu yerde hologram teknolojisini kullanarak ders almaya başlayacak.
Hı hı. Evet. Evet.
Çocuğun hayalindeki şeyler bunlar. Metaverse denilen bir sistem ortaya çıktı. İşte bu Metaverse'de gençler artık yer alıyor, yer satıyor, sanal alemde. Ya biz bunlara yetişemiyoruz. Bizim için halen hayal geliyor.
Evet.
Biz sadece yani maddeye bağımlı kalıyoruz. Yani bizim için örnek veriyorum bu kağıtsa bu kağıdın işte odundan olduğuna, odunun işte bir nesne, bu nesnenin de işte yanması lazım.
Hı hı. Evet. Evet.
Biz bu düşünen insanlarız ama gençler bu şekilde değil.
Evet.
Gençlerin ayrı bir düşünce, bir görüşü var.
Saadet Partisi olarak bu yeni nesli yakalayabileceğinize inanıyor musunuz?
Tabii inanıyoruz. Neden olmasın? Çünkü artık teknolojiye e, uyumlu bir gençlik var.
Evet.
Biz de buna ayak uydururuz. Çünkü neden? Onların dilinden anlıyoruz. Onlar gibi konuşabiliyoruz, onlar gibi düşünebiliyoruz. Bununla alakalı çalışmalar yapıyoruz.
Evet.
Derslerimize çalışıyoruz, ödevlerimizi yapıyoruz. Yani bunlarla her gün ne yapabiliriz? Yeni projeler ne olabilir? Ya da nerede buluşsak, nasıl bir faaliyet yapsak?
Geçenlerde yine bir e, gençlik grubuyla bir söyleşi yapmışsınız. Yayınlandı o. Ben o yayında görmüştüm. Gençlere şöyle bir şey söylüyorsunuz. Diyorsunuz ki Saadet Partisi iktidarında Türkiye'de hakkın söylenebileceği yeni bir düzen inşa edilecektir.
Evet.
Buradaki e, hakkın söylenebileceği derken gençlere aslında hangi mesajı vermek istiyordunuz?
Yani artık gençler şuna inanıyor. Efendim bizi kandırmayın diyorlar.
Evet.
Yani e, Bizi aldatmayın, bize doğruları söyleyin, hakkı söyleyin.
Evet.
Eğer siz hakkı söylerseniz, evet biz sizin arkanızdayız, size oy vereceğiz.
Hı hı. Hı hı.
Nereden biliyorsun kardeşim? Bakın diyor, sen depremde bizi kandırdın. Pandemide sen bizi kandırdın. Ekonomide sen bizi kandırdın. Siyasette sen bizi kandırdın. Her yerde sen bizi kandırıyorsun. Sen artık hakkı temsil et.
Evet.
Hakkı söyle. Eğer sen bu hakkı söylersen biz zaten gençler olarak sizin arkanızdayız diyor.
Evet.
E tabii biz gençlere tab ne yapıyoruz? Habire bir çamur atıyoruz. İşte bunlar deist oldu diyoruz.
Evet. Evet.
İnanmıyor diyoruz. Bizim gibi değil diyoruz.
Evet.
Şöyle diyoruz, böyle diyoruz. Gençleri aslında biz inanmıyoruz gençlere. Gençler bize inanıyor.
Evet.
Ve bize.
Aslında her şeyin farkındalar değil mi?
Tabii olmaz mı efendim?
Yani mesela o az önceki verdiğiniz örnekte de pandemi döneminde, deprem döneminde gençler her şeyi görüyor. Belki de gençler şunu istiyor. Olanı olduğu gibi bana ver.
Yani
Ba- Bana bir hayal dünyasıyla yaklaşma demek istiyor. Yine o şeyde, e, söyleşinizde, gençlerle olan e, sohbetinizde şöyle bir şey söylemişsiniz. Demişsiniz ki, e, bizim için bu ülkenin en büyük gücü gençlerimizdir.
aynen efendim.
Burada ne ifade ettiniz?
Ya bu gençler bugünün, yarının ve yarından sonrasının gücüdür gençler.
Hı hı. Evet.
Eğer bir ülkenin genci yani bu ülkeye sahip çıkarsa bu ülkede çok şeyler değişir.
Hı hı.
Ya biz bunu inanıyoruz. Bunu nerede inanıyoruz? Çanakkale'de de gördük. on beş Temmuz'da da gördük.
Evet.
bin dokuz yüz doksan yirmi sekiz Şubat'ta da gördük. Hepsinde gördük.
Evet.
Gençler bu ülkeye yön veren kişiler.
Hı hı.
Üniversiteler bizim için çok önemli.
Evet.
Yani bunlar eğer olursa yani ülkede birçok şey değişeceği
Hı hı. Peki milletvekili aday adayı olarak Saadet Partisi'nin gençlere olan bu pozitif e, yaklaşımını gençlere anlatabiliyor musunuz yeterince? Şimdi mesela e, şöyle bir şey var. Sosyal medyayı mesela en iyi kullanan parti Saadet Partisi.
Saadet Partisi efendim.
Yani burada herkes Türkiye'de herhalde hemfikir ve hem çocuklara hem gençlere dönük gerçekten çok güzel flotlar hazırlayabiliyor.
Evet.
Reklamlar çıkartabiliyor ama yani sokağa inmek, sahaya inmek dediğimizde siz bir milletvekili aday adayı olarak bu gençlere nasıl ulaşıyorsunuz?
Ya, ya gençlerle aramızda aslında diyalogumuz güzel.
Evet.
Onlar bizi dediğiniz gibi anlıyor. Ee, dediğiniz gibi reklamlarla, ne bileyim şıngıllarla, storylerle tabii bunları görüyor ama dışarıda da çok büyük bir tahribat var.
Evet. Hı hı. Evet.
Yani bu hükümet tarafından olsun ya da diğer medyalar tarafından olsun. Yani gençlerin habire ya hayır olmaz, yapamazsınız işte bu şekilde engelliyorlar.
Hı hı. Evet.
Yoksa e, gençler bizi seviyor. Bizim yaptığımız birçok mesela Sülün Osman reklamı olsun, e, ne bileyim diğer çekmiş olduğumuz videolar olsun, hepsinde mesela takdire şayan videolardı.
Evet. Evet.
Paylaşımları çoğa, çoğa, çoktu. Yani güzeldi ama e, şey,
Peki Antalya'da mesela yaşayan gençlere baktığımızda e, gençlere dönük olarak e, hükümetin yapması gerekip de yapmadığı şeyi ne olarak gördünüz?
ya Antalya'mız aslında Türkiye'mizin birçok iline göre fevkalade güzel bir şehir.
Hı?
Yani kadim bir şehir.
E, hem kültürel anlamda, hem yaşam anlamında, hem sosyal anlamda.
Evet.
Ama gençliğe dair herhangi bir şey yok.
Gençlik politikası mı yok?
Sosyal yok yani.
Evet.
Yani nedir? Ne bileyim bir e, tiyatroya çok önem vermiyoruz.
Evet.
Yani veriyoruz ama belli başlı.
Hı hı.
Ne bileyim gençlerin sosyal faaliyetle alakalı çok bir alanı yok.
Evet.
Yani ne bileyim e, kısıtlı hep.
Evet.
Ya bunu daha çok
Antalya'da özellikle şu anda ciddi bir ekonomik kriz yaşanıyor.
yaşanıyor.
Ee, ailelerin gelir seviyesi düştü. Mesela sizden önceki aldığınız bir konu, konuğumuz da aynı şeyi söyledi. Yani ev kiraları astronomik derecede arttı dedi. Böyle bir ortamda anne ve babaların çocukların gelişimine dönük etkinlikleri bütçe ayırması da tabii çok zor.
Yatırım yapamıyor.
Burada hükümetin devreye girmesi lazım ama yirmi küsur yıldır hükümet pek devreye giremedi. E şimdi dolayısıyla da aslında gençliğin bugün bizim eleştirdiğimiz ya da beğenmediğimiz taraflarının aslında müsebbibi hükümet tarafından uygulanan rant ekonomisi.
Yanlış rant ekonomisi.
Rant ekonomisiyle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Ya yatırımlar doğru yapılsa bu ülkede dediğimiz gibi çok güzel şeyler olacak.
Evet.
Ama eğitime biz yatırım yapmıyoruz.
Hı hı.
Yani betona yaptığımız yatırımı eğitime yapmıyoruz.
Evet. Evet.
Yola yaptığımız yatırımı, evet yollar önemli bizim için, katma değerdir.
Hı hı. Evet.
Köprüler bizim için katma değerdir. Ama asıl en önemli şey, şey eğitim.
Eğitim.
Üniversiteler, liseler, ortaokullar, ilkokullar, kreşler. Eğer biz buradan temelden bir yatırım yaparsak yani e, çok farklı şeyler olacak.
Evet.
Kaldı ki
Peki bu gençlerin mesela yani mesela adam işte ilkokul, ortaokul, lise, üniversite hepsini okumuş etmiş. E, Antalya'ya geri dönmüş ama ortada iş yok.
iş yok.
E, yani demek ki gençliğin sorunlarından bir tanesi var.
Aslında iş var. Yani şunu da söyleyelim.
Ha, evet.
Yani e, hani bu hep şey gibi oluyor da iş yok.
Hı hı.
Hani bazen diyoruz ya iş beğenmiyorlar.
Evet.
Aslında gençler işi var.
Hı hı.
Yani çalıştığının karşılığını alamama var.
Evet.
Yani bugün e, on iki saat çalıştıracaksın. Asgari ücrete talim olacaksın. E, herhangi bir sosyal aktiviten olmayacak. Ne bileyim sosyal hakların olmayacak. E, bunlar olmadığı takdirde genç de diyor ki ya ben o kadar yıl çalışmışım, okumuşum, öğrenmişim.
Evet.
Yani emek harcamışım. Bu emeğimin bir karşılığı olmalı. E, bu benim emeğimin karşılığı da şu anki rakamlarla konuşursak sekiz bin beş yüz değil diyor.
Evet. Evet.
E neden? E, Antalya'da ev kirası olmuş. Yani biliyorsanız en az on bin liradan başlıyor.
Evet, on beş bine kadar çıkıyor. O, o da orta segmentteki bir apartman dairesinden bahsediyoruz.
Çıkıyor. Yani aynen öyle. Kaldı ki artık hatta bir e, haberde şey yapmıştım.
Evet.
Adam diyor ki işsiz kaldım. Evime ekmek götüremedim.
Evet.
Gittim oradaki çalışan görevliden dedim ki ya tavuklarıma götüreceğim, bu ekmeği alabilir miyim dedim.
Hı.
Geldim eşimle beraber ıslatıp yedik diyor. Ya toplum artık bu durumda.
Evet.
Yani artık geçinemez hale geldi.
Evet.
Çeviremiyor. Yani kredi kartları patlıyor, yuvalar yıkılıyor, anne baba dağılıyor, e, aileler dağılıyor. Bunlar her geçen gün arttıkça artık aile diye bir şey de kalmıyor ortada.
Yani zincirin halkası gibi bir e, aksilik ya da yanlış giden bir şey diğer tarafları da direkt etkiliyor. Şimdi yine gençlerle olan bir sohbetinizde şöyle bir cümle sarf etmişsiniz. Demişsiniz ki Saadet Partisi iktidar olduğunda tüm e, vatandaşlara eşit mesafede e, davranacağız.
Davranacağız.
Evet. Şu anda mevcut e, Adalet ve Kalkınma Partisi hükümeti ve hükümetleri e, bu eşitlik anlayışına aykırı mı davranıyordur?
A- aykırı davranıyor.
Evet.
Yani eşit olamıyor. Yani bir tarafta yüzde on beş kesim bolluk, bereket içinde yaşarken yani diğer tarafta yüzde seksen beş kesim açlık ve yoksulluk tarafında yaşıyor.
Evet. Hı. <laughs> Evet.
Yani bu eşit değil.
Evet.
Evet, herkes çalıştığının karşılığını alacak.
Hı hı.
Herkes hak ettiğinin karşılığını alacak. Eşitlik olacak, rant olmayacak.
Evet.
Yani e, rampayı süpüren temizlikçiyle masa başında oturanın hakkını da gözeteceğiz.
Evet.
Ama böyle bir adaletsizlik olmayacak.
Peki otuz saniye geçmeyecek şekilde bir cevap istiyorum. Seçmen neden Saadet Partisi'ni seçmeli?
Yani kendi görüşleri olduğu için.
Evet.
Yani
Ee, Mustafa Sır Bey, programa katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.
ben teşekkür ederim.
Çok keyifli bir sohbetti.
Allah razı olsun.
Ee, inşallah seçilirsiniz. Sizi tekrar bu stüdyoda milletvekili olarak e, ağırlamayı isteriz. E, son sözleriniz varsa onu da alayım.
Ben öncelikle bu hızlı oldu ama kusura bakmayın.
Evet, estağfurullah.
Böyle bir sizin de vaktinizi çalmış olduk. Emeğinize, yüreğinize sağlık. Bize bu vakit ayırdığınız için.
Estağfurullah.
Allah razı olsun diyorum.
Çok sağ olun, çok teşekkürler.
Rabbim cihat sevabı versin diyorum.
<laughs> İnşallah. Değerli izleyenler, programımızın sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Şimdilik esen kalın.